Herkese merhabalar. Bu falımızda Başak Burcu'nun Şubat ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu fal sizin için olacak. Astrolojik sırayla bütün burçları yorumluyorum. Daha sonrasında kahve falına geçeceğim arkadaşlar. Bütün burçların Şubat ayı kahve fallarını da yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaştığımı hatırlatmak isterim. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz eğer emeğime karşılık olarak beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlayalım. Evet, klasik destenizle başlayacağız. Daha sonra diğer destelerinizden de ilerleyeceğiz. Evet. Şimdi öncelikli olarak Başaklar, şöyle diyeyim, çevrenizde çok fazla size karşı tutumlarında değişiklik hissettiğiniz insanlar olabilir. Yani her zaman beni destekleyen, yanımda olan kişi bir anda beni kıskanmaya mı başladı acaba? Mesela bununla ilgili bir soru işareti. Doğrudan bariz bir kıskançlık görmeseniz bile bundan şüphelenmek, hissetmek. Yani şu olabilir mi Başaklar? Sizi kendiyle denk gördüğü için ya da sizi kendinden aşağıda gördüğü için, kendince diyorum bakın, kendi bakış açısına göre, sizi hiçbir zaman tehdit olarak algılamamış birisi veya birileri, bir grup belki de. Bir baktı ki siz giderek yükseliyorsunuz, bundan rahatsız olmuş olabilir mi? Sanki olay bu gibi. Şubat'ın ilk günlerinde, yani Şubat'ın ilk bir haftası, on günü en fazla, bu tarz durumları fark edeceksiniz. Yani çevrenizde bazı kişilere karşı dikkatli olun arkadaşlar. Onlar sizin yükselmenizi, parlamanızı, öne çıkmanızı istemiyor. Yükselmek dediğim nedir? Güzelleşirseniz de yükselmiş olursunuz herkesin bakışlarını üstüne çek, üstünüze çektiğiniz için. İşinizde daha başarılı olunca da böyle yükselmiş olursunuz. Birileri sizi takdir ettiğinde öne çıkarak gibi. Yani çoğaltılabilir örnekler. Kendi özelinizde almanız için ben birkaç örnek verdim. Kendi hayatınıza göre yorumlayabilirsiniz. Ama dikkatli olun. Gerçekten bunu hissedeceksiniz Başaklar. Evet, aşkla ilgili bir sıkıntınız mı var? Bu problem çözülüyor. Yani sıkıntı dediğim biriyle olan ilişkiniz sekteye uğramış olabilir. Yani konuşuyoruz, yazışıyoruz ama işte ilişki tıkandı, işte veya aramız bozuldu, kavga ettik, tartıştık veya bir adım bekliyorum bir türlü atmıyor ya da ayrıldık geri dönmesini bekliyorum gibi böyle bir düşünceniz, arzunuz varsa arkadaşlar Şubat'ın ilk on beş günü içerisinde bunun gerçekleşeceğini ve bununla ilgili bir konuda rahatlayacağınızı söylüyor. Bu beklentilerle alakalı kendi ilişkiniz doğrultusunda, yani ilişkiniz olmayabilir fakat beklentileriniz doğrultusunda, aşkla ilgili ne gibi bir beklentiniz varsa o doğrultuda gerçekleşmesine alın kendi hayatınız için.
Ve bir çatışma. Başaklar bulunduğunuz birçok yerde ters düşebilirsiniz. Yani aslında hani ne oluyor? Ne söylesem muhalefet olunuyor. Ya da hep bana zıt fikirler savunuluyor ve ben kendi fikrimi söylediğimde hep karşımda birilerini görüyorum gibi bu tarz durumları hissedebilirsiniz arkadaşlar. Çatışma yoğunluğuna dikkat çekiyor. Bence sorun yok. Çatışmak normal insan ilişkilerindeki sizin dürüstlüğünüz yani sırf uyum sağlama maksatlı değil. Burada dürüst olduğunuz için, kendi fikrinizi savunduğunuz için herhangi bir çatışmaya maruz kalacaksanız veya birileri size cephe alacaksa da bence bu sorun olmasın zaten. Çünkü bu sizin kendi düşünceniz zaten. O yüzden kendinizi sansürlemeyin demiş, bir diğer mesajı da budur arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Bu aile ilişkiniz olsun, normal özel ilişkiniz olsun, arkadaşlığınız olsun, bir yerde hep çabalayanın siz olduğunu fark edeceksiniz. Yani arkadaşlarla buluşuluyor mu? Hep siz planlıyorsunuz, ayarlıyorsunuz, her şeyi yönetiyorsunuz. Ondan sonra herkes bir araya geliyor. Bu ilişkiniz mi? Hep siz alttan alıyorsunuz, fedakarlık yapıyorsunuz. O yüzden bu ilişki yürüyor. Yani hiç fark etmez. Konu ne olursa olsun sanki bir şeyleri ayakta tutan sizsiniz. Siz çabalamasanız belki bu denli ayakta kalmayacak. Burada biraz rahatlamaya ihtiyacınız var diyor arkadaşlar. Çünkü sizi çok yormuş bu kadar çabalamak. Artık başkalarının çabalamasına müsaade edin lütfen. E, çünkü burada gerçekten yürümeyen şeyler de yürümesin. Ya bu denli kendinizi yıpratmanıza, uğraşmanıza gerek yok. Ha şu da olabilir. Yine yürür ama siz mükemmel olması için belki daha çok uğraşıyorsunuzdur ama bu sizi yoruyor arkadaşlar. Bir de detaycılığınız tabii devreye giriyordur bu noktada muhtemelen. Evet, Şubat ortaları gibi daha ufak tefek sürprizlerle yüzünüz gülebilir arkadaşlar. Sürpriz hediyeler gelebilir size veya hiç ummadığınız sürpriz mesajlar, sürpriz telefonlar gibi daha böyle sevdiğiniz kişilerden gelecek şeyler. Yani ailenizden olabilir, çok yakın arkadaşlarınızdan veya sevgiliniz gibi, sevdiğiniz kişi gibi böyle değer verdiğiniz birilerinden gelecek sürprizlerden bahsediyor açıkçası. Bu tarz durumlara hazır olun, tam olarak Şubat ortası gibi. Böyle minik şeylerle, a, bu arada ufak paralar da gelebilir arkadaşlar. Doğrudan para enerjisi olan bir kart olmasa da e, sizin kendi mutluluk kavramınız doğrultusunda parayı da ifade edebilir açıkçası. Onu da söyleyeyim ve devam edelim. Hemen akabindeki kartınızda inşallah diyor bir güneş doğmaya başlamış. Arkadaşlar özellikle hane ile ilgili bir sıkıntınız var mıydı? Yani e, aileniz, sizi ve ailenizi ilgilendiren bir konuda mesela maddi bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz veya bir derdiniz vardır ailecek. İşte bunu diyor Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle çözmek, bir rahatlamak, rahat nefes almak. Aslında şu da olabilir, doğrudan çözmeseniz bile çözüm yolu geliştirip bunu uygulamaya koymak da sizi bir nebze rahatlatacaktır. Yani para doğrudan, doğrudan gelmez mesela ama geleceğe tarih belli olur, ona göre planlama yaparsınız ve bu da sizi rahatlatabilir. Bunun gibi yani doğrudan reelde gerçekleşmese bile sizi rahatlatacak gelişmeler söz konusu.
Ve Şubat'ın ikinci yarısında insan ilişkilerinize çok daha fazla dikkat edin. Aslında Şubat ayı boyunca dikkat edin Başaklar. Çünkü başında da böyle bir şey söz konusuydu. Ve ikinci yarısında da bu. Birileri size kinlenebilir, düşman edinebilirsiniz. Ee, burada da diyorum ya Başaklar, enerjiniz yükseliyor. Bir yerlerde gerçekten dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Bir yönünüzle sivriliyor, öne çıkıyorsunuz ve bu birilerini rahatsız ediyor. Yani mesela diyor ki ben burada yıllardır elemanım, personelim. O iki günlük personel niye benden daha fazla ilgi görüyor? Niye benden daha fazla maaş alıyor? Niye benden daha fazla öne çıkıyor? Halbuki siz daha çalışkan olduğunuz için ya da daha donanımlı olduğunuz için, işte atıyorum sizin eğitim seviyeniz farklı, yaptığınız iş farklı ama bu onları görmüyor. O yüzden size kin besleyebilir. Mesela ben işten örnek verdiğim için işten devam ettim ama dikkatli olun. Kötü niyetli yaklaşımlar, bu noktada dostça yaklaşımlar da olabilir. Bir tık mesafeli olmakta, herkese hemen inanmamakta fayda var. Evet arkadaşlar, o kadar güzel şeyler yapıyor, o kadar uğraşıyor, emek veriyor ve buna rağmen kendi yaptıklarınızdan tatmin olmuyorsunuz ki Başaklar. Hani şey gibi, neden kendinizden beklentiniz çok çok yüksek? Yani bu mükemmelliyetçilik diyeceğim. Gerçekten bu budur yani. Her şeyi kusursuz yapamazsınız. Mükemmel olamazsınız. Her yere yetişemezsiniz. Sanki kendinizden sürekli daha üstün bir performans beklediğiniz için hep bir yaptığınız şeyler sizi tatmin etmiyor gibi. Yani hayatınızdaki negatif şeylere odaklanabiliyorsunuz. Bardağın boş tarafını görmek gibi. Şubat'ın üçüncü haftası gibi özellikle biraz daha bu duyguda olabilirsiniz. Lütfen diyor, bakın pozitif şeylere bakın. O kadar yükseleceğim. Bu insanların sizin size dair kötü niyetli yaklaşımları bile aslında hayatınızda bir şeylerin çok yolunda gittiğini gösterir. Birilerini kıskandırıyorsunuz demektir. Buna rağmen neden negatif bakmak veya ben bir şeyleri yapamıyorum galiba duygusuna kapılmak var. Kısa bir süreliğine de olsa böyle bir duyguya kapılabilirsiniz diyor. Ortaklaşa işler biraz daha Şubat sonları gibi gündeminizde olacak. Birileri size ortaklık teklif edebilir. Birlikte bir plan yapma, bir şeyler yapma. Yani biraz daha sosyal demeyeyim ama insan ilişkilerinin daha yoğun olacağı dönem olabilir Şubat sonlarına doğru arkadaşlar. Birilerinin sizin desteğinize de ihtiyacı olabilir. Bu noktada sizden yardım alınması, birlikte bir şeyler yapılması önerisi gibi durumlar söz konusu görünüyor. Ve Şubat ayı biterken diyor bir derinden oh çekeceksiniz. Çünkü burada ya sizi kınayan birinin kınadığı şey başına geliyor ya birisi tükürdüğünü yalıyor. Ama bir şeyler oluyor. Siz karşısında keyiflisiniz Başaklar. Çünkü insanoğlu işte büyük konuşmamalı. Burada karşınızda birisi ya büyük konuşmuş ya size bir şey yapmış, haksızlık yapmış, kendi başına geleceğini düşünmeyerek. Ama diyor bunun bedelini ödeyecek ve siz de bunu uzaktan izleyeceksiniz Başaklar. Net olarak bunun mutluluğu olacak üstünüzde. Her ne kadar beddua etmeseniz, kin tutmasanız bile yine de sonuç itibariyle birisi bize bir şey yaptığında onun yanına kalmadığını görmek rahatlatacaktır tabii ki de. Siz de bunu yaşıyorsunuz diyeyim. Ve ikinci destenizle devam edelim.
Hemen bir dört kart da buradan seçiyoruz. Evet, Şubat başları biraz daha evinizle meşgul olabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde bir takım değişiklikler yapmak, tadilat, tamirat, eve yeni bir şeyler alınması ve aileyle çok sık iletişim kurmak, o irtibatın yüksek olması. Ama sanki bir şey var yani aileyle ilgili daha çok bir şeyler yapılmasını gerektiren bir durumlar var ki burada ailevi konular daha öncelikli olacak diyeyim. Evet, ikinci kartınız yine aşk kartı, görüyor musunuz? Şurada da aynıydı. Burada da böyle. Burada ne diyor? Yani diyor ki bir kişiyle olan bir yakınlaşma var. Özellikle bu falı dinlerken bir aşka dair bir niyetiniz var mıydı arkadaşlar? Sanki biriyle soğumuşsunuz da o sıcaklık yeniden geliyor gibi, yeniden etkilenmek. Yani bir şey oldu. Belki ya biliyorum ben de böyle davrandığım için benden soğudu ya da işte bir anda durduk yere soğuk davranmaya başladı. Bu kişinin tekrardan ısınması, sizden etkilenmesi, karşılıklı bir çekimden bahsediyor. Özellikle böyle bir durum olma olasılığı çok daha yüksek. Ama tabii ki herkesin aşk hayatı böyle değil. O yüzden şunu da söyleyeyim. Bir kişiyle bir yakınlık olması diyeyim aslında. Şubat'ın ilk yarısı, Şubat'ın ilk on beş günü içerisinde bir kişiyle net bir şekilde bir yakınlık diyorum arkadaşlar. Bu illa bir ilişkinin başlamasını da ifade etmez. Sizi özlemesi, sizi arzulaması, sizinle iletişime geçmek için çok fazla çaba sarf etmesi gibi durumları da ifade eder. Doğrudan evet sen şimdi bir ilişki yaşayacaksın dememiş bu kartınız. Ama net olarak birinin yoğun bir şekilde düşüncelerinde olmak, o kişiyi etkilemek, yani bunu hissedeceksiniz. Evet, maddi manevi destek alarak bir sıkıntıdan kurtulacağınızı söylüyor. Özellikle maddi konularda zordaysanız arkadaşlar, Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle birilerinden maddi destek görme olasılığınız çok yüksek. Ya da maddi destek görmeseniz bile şöyle olabilir. Size iş bulabilir mesela ya da o bir borcunuzu erteleyebilir. Yani bir şey sunuyor, bir çözüm sunuyor gibi böyle bir durum söz konusu. Özellikle aileden veya çok yakınınız birilerinden destek almanız çok daha olası. Evet, birinin sizi koruyup kollaması. Bakın manevi desteği de hissedeceksiniz. Başaklar, şunu söyleyeyim. Şubat ayında maddi manevi destek hissedeceksiniz siz. Özellikle aile. Birincil olarak aile. Fakat aileniz yoksa, uzaktaysa ya da size destek sunacak durumda değilse de size aile kadar yakın olacak birilerinin desteklemesi. Mesela bu kadınsanız eşiniz, sevgiliniz gibi bir erkeğin sizi koruyup kollaması da olabilir. Çünkü eril bir enerji var. Burada bir erkeğin gücünü korumasını hissetmek diyor üstünüzde. Ve hemen üçüncü destemize de devam ediyoruz.
Evet, güçlenmek. Ee, söylüyorum arkadaşlar, çevrenizde rekabet arttıysa, çevrenizde kıskançlık arttıysa demek ki siz güçlendiniz. Belki farkında öyle değilsiniz. Bazen biz güçleniriz ama yapabileceklerimizin etrafımız daha çok farkındayken biz bazen kendi yaşadığımız belki psikolojik sorunlardan kaynaklı, belki çocukluğumuzda gördüğümüz, yetiştiğimiz ortamlardan dolayı e, bu gücümüzü net olarak idrak edemeyebiliriz. Ama çevreniz farkında diyor. O kadar güçlenmişsiniz ki bir alanda arkadaşlar. Bu gücünüzü e, lütfen etkin olarak kullanın. Yani o gücü dönüştürebilin. Bazen gücümüz vardır ama onu kullanmayız. Yönetemeyiz. Yani orada bunu yönetin diyor gerçekten. Bir gerçeğin açığa çıkması arkadaşlar. Şubat'ın ilk iki haftası gibi şaşıracağınız bir gerçekle yüzleşebilirsiniz. Ya bu çok yakın çevreniz ya da e, sizi de alakadar eden bir konu olabilir. Sonuç itibariyle e, bir şeyin gerçek nedenini öğrenme gibi. Yani mesela bu, bu niye böyle davranıyor anlamıyorum dediğiniz bir şey de işte onun nedenini ortaya çıkması gibi bir durum. Evet, bir şeylere çok fazla direnç gösteriyorsunuz. E, sizinle uğraşabilirler Başaklar. Şubat ayında sizinle uğraşabilirler. Çünkü söylüyorum, Şubat ayında sizin yükselişiniz, dikkat çekmeniz ve bundan rahatsız olan insanlar hep yolunuza taş koymaya çalışabilirler. Sizi engellemeye çalışabilirler. Ama siz de bir sıkı mücadeleye giriyorsunuz. E, onlar yaparsa ben bozarım modunda. Evet, daha fazla direnmek ve her zamankinden daha fazla bir şeylerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ve son kartınız sabırlı olun demiş. Bir haber mi bekliyorsunuz? Bir olay gerçekleşsin diye mi bekliyorsunuz? Biraz düşündüğünüzden daha uzun sürebilir. Şubat sonlarında beklediğiniz, belki Şubat ayında gerçekleşmesini beklediğiniz bir şey var. Şubat sonunda hala bekliyor olmanız, evet, Şubat'tan Mart'a sarkabileceğine işaret ediyor. Ama bence sorun yok. Çünkü e, netice itibariyle er ya da geç gerçekleşmesi durumuna işaret eder. Ve devam ediyorum. üç kart seçelim buradan da. Evet, boğuluyorsunuz. Başaklar, boğuluyorsunuz. Neden? Birileri sizi asla rahat bırakmıyor diyor. Vıcık vıcık olan ilişkiler ya da e, şu olabilir. Yani birisi mesela ben evdeyim ya, sürekli kap, çat kapı gelmesi, haber vermeden uğraması, mahremiyetimi işgal etmesi ya da yanında para yok diyerek sürekli bana bir şeyler aldırması gibi. Ya bunlar beni boğar değil mi? Beni e, burada bir şekilde tırnak içinde kullanıyor. Ama bu beni rahatsız ediyor artık. Birazcık o kişiden kurtulmaya ihtiyacınız var. Kişi veya kişiler, belki birden fazla kişi. Yani sürekli sizden bir şeyler talep edilmesi, sürekli bulunduğunuz yerlerin rahatsız edilmesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Bunu Şubat başlarında hissedebilirsiniz.
Ve birine karşı soğuk tavır alabilirsiniz arkadaşlar. Mesafe koymak. Yani burada bazı insanların tavırlarını değiştiremeyeceğinizi anladığınızda onlardan uzaklaşma yolunu seçersiniz. Ya da onların aklının başına gelmesi için evet gerçekten de soğuk davranmanız gerekir. Burada da bunu yapıyorsunuz. Ee, birazcık evet bir mesafe koyacaksınız. Kimse bu kişi bilmiyorum ama böyle bir tavrınız var. Bazı şeyler hep tekrar ediyor. Hayatınızda aynı cümleleri duymaktan, aynı kişilerle konuşmaktan, aynı fikirlerden bıkabilirsiniz. Şubat sonu belki de bu bir işarettir arkadaşlar. Kendinizi yenilemeniz, yeni bir çevre edinmeniz, yeni insanlarla tanışmanız ya da bazı konuları nasıl kapatacağınızı tekrar düşünmeniz diyeyim. Yani mesela siz bekarsanız devamlı etrafınızda birileri sürekli evlen baskısı yapıyorsa burada demek ki net, yeterince sınırlarınızı çizememişsiniz demektir. Benim evlenip evlenmemem sizi alakadar etmez. Yani ya daha sert bir cevap vermek ya da bu soruyu soramayacakları kadar e, farklı bir cevap vermeniz gibi bir durum. E, çünkü sıkılmışsınız. Aynı şeylerin devamlı dile gelmesi. E, bundan yorulmak diyeyim. Ve son desteniz. Bir üç kart da buradan seçip açılımınızı tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız kimyasal çekim. Israrla bakın hep ikinci kart olarak çıkmıştı. Burada da ilk kart olarak belirdi. Birisi size karşı yeniden sanki diyorum ya bakın sö- sönmüş bir ateş yeniden alevleniyor gibi. Yani burada bir şey var. Birinin size olan duyguları depreşebilir arkadaşlar. Özellikle Şubat'ın ilk iki haftasında bakın Şubat'ın ilk on beş günü içerisinde size gelebilecek mesajlar, aramalar, ilgiler, sosyal medya yoluyla bunu gösterebilir. Bunlara hazır olun. Birileri sizi özlemiş, birileri kıymetinizi anlamaya başlamış, birilerinin aklına girmeye başlamışsınız. Bunu da bariz bir şekilde size hal ve hareketleriyle gösterecekler zaten. İkinci kartınız diyor ki böyle Şubat ortası gibi özellikle birilerine veya bir şeylere acıyıp gerçekten daha bir yardım modunda olabilirsiniz. Birilerine yardım etmeyi istemek, birilerine iyiliğinizin dokunması. Bunu bilerek ya da bilmeyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen öyle durumlarla karşılaşırız ki yardım etmeden içimiz rahat etmez. Bende de para yoktur ama o o kadar zor durumdadır ki ben olmayan paramla ona yardım etme isteği hissedebilirim. Sanki bu tarz girişimleriniz var. Ve son kartınız zafer kazanmak arkadaşlar. Bu da Şubat ayını bitirirken çok istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmek. Ama zafer kazanmak dediği için bu bir sınavla kazanılmış bir şey, bir müracaatla kazanılmış bir şey ya da çok uğraşılarak elde edilmiş bir şey olacak. Kendi istekleriniz doğrultusunda düşünün. Hangisi olur bilemiyorum ama Şubat'ın son haftasında böyle bir durum gerçekleşecek diyerek bugün de Başak Burcu'nun Şubat ayı tarot açılımını burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni yapmayı, mümkünse yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.